Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte değil de ben tek başıma PUBG oynuyorum. Oyun başlasın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaş olmak istiyorsak şurada sol üst tarafta adım zaten yazıyor. Mert Tabak 1905. Hepsi büyük. Ama hepsi büyük demişim. Hepsi birleşik. Şöyle rütbeli diyeceğim. Living. Gir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Short videoları da gelecek. Arkadaşlar, benim kıyafetim neden böyle derseniz, ya yanlışlıkla ben bilip bilmeden şey yapmışım. Yanlış bilmeden o kıyafeti giymişim. Kusura bakmayın. Yani yo, normalde giymem ama bilmeden giymişim. Kıyafeti düzeltirim sonra. Az önce 5 kişi öldürdüm. 5. Evet. Bana mı yapacak mı? Benim yapacak. Evet, maç başlayacak. Uçağa bak be. Takip. Davet et. Evet. Şimdi şöyle Uçuyoruz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Söyledim ama. Evet, koş koş koş. Evet. Hepsini al, hepsini al. Başka var mı? Camdan gireyim. Dur. Tamam. Evet. Şöyle yiyelim. Tamamdır, açalım. Huy. Yukarıya çıkalım. Oo, dur dur. Bir dakika, merhaba. Ben böyle bir geber. Evet, şöyle bir şey yapalım. Yaptık. Başka var mı? Buradan çıkalım. Araba bulabilirsem. <clears throat> Şuraya bakalım. Oo. Çıkalım. Bakacağız. Şöyle bak. Bakalım. Şöyle. Bakalım.
Aha düşman. Kime şekil? Dur. Aha. Ya sanki ben seni görmüyorum. Oradasın işte, çık. İki eyleme. Şöyle dur. Canımı. Oo, dur. Vuruyor. Vuruyor. Dur şuraya geç. Şuraya geç, şuraya. Eğil. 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 Canımızı doldurun. Ulan ha orada. Dolduruyorum. Bir dakika arkadaşım, bir saniye bekle. Bir saniye bekle. Canımı doldurup geliyorum. Bekle sen. Bekle sen orada. Bekle bekle. Neredesin? Orada mısın? Oğlum çok kötü, fena sıkıyor. Yes be. Bunu da öldürdük. Fena sıkıyor o yüzden. Şöyle atla. Fena sıktı ama. Al. Oo, düşman görüldü. Harita üzerinden görüldü. Aha. Kim sıktı? Merhaba. Dur dur. Anam. Burada da varmış. Tamam tamam. Sakin. Canımı doldurayım.
Sakin. Arkadaşlar bayağı bir 5 kişi öldürdüm. Kalan skor 21. Şunları da alayım. Doldur çantaya. Evet, yine düşmanı gördüm harita üzerinden. Bakayım nerede? Ha, burada burada. Tamam, öldürdüm. Aa, sıkıyorlar yine. Lan nerede? Gel gel. Gel. Tamam. Mükemmel oynuyorum. Yine düşman var ama dur. Önce bir canımı doldurayım. Canımı dolduracağım. Tamam canım. Yeterince doldu. Nerede başka? Başka düşman yok mu? Ha. Ha, görüldü görüldü. Oraya geleceğim. Aha. Seni gördüm. Bana mı sıkıyorsun? Geldim, sen bekle bekle. Kime şey? Bana mı sıkıyor? Bu nerede? He. He, bunu da öldürdük. Canımızı doldurak yine. Düşman var mı? Başka. Kolaydı. Kolaydı. Başka düşman yok. Ortaya gideceğim. Ortaya. Aha, sıkıyorlar. Kim sıkıyor? Kim sıkıyor? Göremedim.
Göremedim. Kim sıkıyor? Orada düşman var. Gördün mü? Aha. Gördüm gördüm. Biliyorum. Dur dur. Sen bekle bekle oğlum. Canımızı doldurak yine. Dolduralım yine. İyi oynadım. Yani. Aha. Aha, orada düşman var. Birisi sıkıyor. Galiba orada düşman. Ben mi yanlış gördüm ya? Aha. Düşmanlar var ama nerede? Neredeler? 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 Woo! Aa, dur dur. Bir şeylik var. Öldüreyim artık. Birinizi 10 kilo olsun. Neredesiniz? Evet arkadaşlar, 15 dakikadır videodayım. Şu araba çalışıyor mu?
Tamam, sür. Sür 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 sür. Aha. Ya ne oluyor? Ha, düşman görüldü. Tamam tamam, oraya gidiyorum. Oraya gidiyorum. Oraya gidiyorum. Arabayı da doğru sıkıyorlar sıkıyorlar. Sıkıyorlar, nerede nerede? Nerede lan? Ha, orada orada gördüm. Ya öldük ya. İyi oynamıştık. 9 leş var. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Yani dördüncü olduk. Yine de iyi. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize görüşmek üzere. Sadece görüşmek üzere. Hadi bay bay. <laughs> Yani dördüncü olduk. Yani. Ama yine de 9 leş, 9 leş aldım. Güzel. Görüşmek üzere. Bay bay.